Yeniden Mutfakta'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle gül reçeli yapacağız. Biz güllerimizin yapraklarını daha önceden koparmıştık. Şimdi yıkayacağız. Yapraklarını ezmeden başka bir kaba alalım. Şimdi kabımızdan boşaltıp tekrar yıkayalım. Ezmemeye özen gösterelim. Evet, şimdi gül yapraklarını kabımızın üzerine alalım. Kuruması için bekleyeceğiz çünkü. Evet arkadaşlar, dolaptan çıkardık. Görüyorsunuz renginde hiçbir değişiklik yok. Şimdi tenceremize 1,5 su bardağı su ekliyoruz. Suyu koydum arkadaşlar. Şimdi kaynaması için bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kaynayan suyumuza şimdi gül yapraklarımızı ekleyelim. 10-12 dakika arası böyle pişirelim. Burada önemli olan gıcır gıcır etmemesi. Yeterince kaynamış. Şimdi bunu alıyoruz. Aldıktan sonra içerisine 1,5 su bardağı şeker ekliyoruz. Ekledik. Şimdi kıvam alana kadar kaynatıyoruz. Şimdi üzerine gül yapraklarını ilave ediyoruz. 10 dakika kadar da öyle kaynadı. Kıvamı olmuş mu olmamış mı bakmak için böyle tabağıma aldım. Çok da akışkan değil. Kıvamı gelmiş. Şimdi ocağın altını kapatabiliriz.